Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bu yayınımızda Almanya gündemine göz atıyoruz. Bugün 7 Şubat 2026 Cumartesi. Almanya'da siyasi koridorlarda bugünlerde gençleri yakından ilgilendiren önemli bir konu tartışılıyor. Der Spiegel'in haberine göre koalisyon hükümeti gençler için sosyal medya yasağı getirilmesi ihtimalini masaya yatırmış durumda. Son dönemde Avrupa'nın farklı ülkelerinde gençleri depresyon, anksiyete ve bağımlılık gibi tehlikelerden korumak amacıyla sosyal ağlara yaş sınırı getirilmesi tartışmaları alevlenmişti. Bu tartışmalar şimdi Almanya'ya da sıçradı ve Hristiyan demokratlarla sosyal demokratlardan oluşan koalisyon içinde ciddi bir şekilde ele alınıyor. Önümüzdeki günlerde bu konunun somut adımlara dönüşüp dönüşmeyeceğini hep birlikte göreceğiz. Ekonomi cephesinden devam edelim. Deutsche Welle'de yer alan bir habere göre Almanya'nın ihracat rakamlarında dikkat çekici bir tablo var. 2025 yılı verilerine göre Amerika Birleşik Devletleri'ne yapılan Alman malı ihracatı uygulanan gümrük vergileri nedeniyle sert bir düşüş yaşamış. Bu gelişme Alman ekonomisi için endişe verici bir sinyal olarak görülse de madalyonun diğer yüzünde Avrupa içi ticaret var. Habere göre özellikle Avrupa ülkelerinden gelen siparişler sayesinde toplam ihracat rakamları şaşırtıcı bir şekilde yükselişini sürdürmüş. Bu durum Avrupa pazarının Alman ekonomisi için ne kadar hayati bir rol oynadığını bir kez daha gözler önüne seriyor. Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetesi de bugün bu ekonomik gelişmeyi okurlarına duyuran yayınlar arasında. Ekonomi ve siyasetin kesiştiği bir diğer önemli gündem maddesi ise Şansölye Friedrich Merz'in Körfez ülkelerine yaptığı ziyaret. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetelerinin ortaklaşa bildirdiğine göre Şansölye Merz 3 günlük ziyaretini tamamladı. Yanında kalabalık bir iş insanı heyetiyle bölgeye giden Merz'in bu ziyareti adeta bir yatırım çekme turu olarak nitelendiriliyor. Almanya'yı güvenilir bir iş ortağı olarak tanıtmayı hedefleyen şansölyenin temaslarının önümüzdeki dönemde Alman ekonomisine nasıl yansıyacağı merakla bekleniyor. Şimdi de başkent Berlin'e dönelim. Dünkü yayınımızda da bahsettiğimiz gibi Berlin ve çevresini etkisi altına alan zorlu kış koşulları hayatı olumsuz etkilemeye devam ediyor. Deutsche Welle'nin aktardığına göre Berlin Havalimanı'nda uçuşlar bugün, yani ikinci günde de durma noktasında. Gizli buzlanma ve dondurucu yağmur nedeniyle cuma sabahından itibaren çok sayıda uçuş iptal edildi. Havalimanı yetkilileri koşulların güvenli uçuşa izin vermediğini belirtiyor. Bu haber Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetesinde de yer bulmuş durumda. Başkentteki yolcuların mağduriyeti sürüyor. Biraz da dış siyasete bakalım ve dünyanın nasıl göründüğünü anlamaya çalışalım.
Der Spiegel'ın haberine göre Amerika Birleşik Devletleri ve İran arasında bir süredir devam eden yüksek gerilimde sürpriz bir yumuşama sinyali geldi. Hatırlanacağı üzere ABD Başkanı Donald Trump kısa bir süre önce İran'ı askeri müdahaleyle tehdit etmişti. Ancak Tahran'ın nükleer programı üzerine yürütülen dolaylı müzakerelerde her iki taraftan da olumlu açıklamalar geldi. Trump görüşmeleri çok iyi olarak nitelendirirken Tahran'dan da pozitif tepkiler geldiği belirtiliyor. Bu yumuşama sinyalleri Berlin ve diğer Avrupa başkentlerinde dikkatle takip ediliyor. Programımızı biraz daha hafif bir konuyla, sporla bitirelim. Der Spiegel'ın haberine göre kış olimpiyatlarının açılış seremonisi beklentilerin altında kalmış. Organizasyonun Mariah Carey gibi bir dünya yıldızının katılımına rağmen 2024 Paris Yaz Olimpiyatlarının görkemine ulaşamadığı yorumları yapılıyor. Seremonide en çok konuşulan konulardan biri de Alman takımının giydiği pançolar olmuş. Habere göre Alman sporcular kıyafetleriyle ilgili eleştirileri mizahla karşılamışlar. Fason Radyo Berlin stüdyosundan size Almanya'nın gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Fason Radyo.